Bu sunucuda para kazanmak mümkün. Ben de bunu incelemek için oyuna girdim. Oyuna girip nasıl para kazanacağımı sorduğumda meslek yaptığında para kazanacaksın dediler. Ben de bir mesleğe geldim. Burada bir balıkçılık mesleği var dediler. En çok onu önerirler. Otomatik olarak bunu burada yapabilirim. O yüzden bunu önerirler. Şimdi buradan yem alıyoruz. Slash yem al yazdığınızda alıyor. 20 yem aldınız diyor. Bunu ayarlarını yapmak için şimdi göstereceğim. Şurada balık tutacağız. Balık tutma yerine geldiğimizde ilk önce ayar yapmanız gerekli. Bakın şuradan OC markete tıklayın. Sonra şu marketi kapattığınızda oyna kazanlar bakın. Tüm meslekler. Oyna kazanda para kazanabileceğiniz her yer açık. Bütün mesleklerden para kazanabilirsiniz. Her meslek farklı miktarda veriyor. Bana olarak da balıkçılığı önerirler. Çünkü balıkçılıkta bir şey yapmıyoruz. Yani diğer meslekler araççı meslekler olduğu için araç sürdükçe para kazanacağız. Peki balıkçılıkta balık tutarak para kazanacağız. Balıkçılığa geldiğimizde sadece balık tut yazdığımızda para kazanacağız. Bu kadar basit, 20 saniye sürüyor ve 1 kuruş kazandı. Diğer mesleklere baktığımızda ise 5 kuruş kazandırıyor ve ne kadar süreceği belli olmuyor. Çünkü uzun mesafe. Balıkçılıkta hem oyun içerisinde para kazanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada yazıyor zaten. Hem de bu parayı kazanabilirsiniz. Bu ayarını yapmayı göstereceğim ben sizlere şimdi. Para çekme talebi ise buradan en az gördüğünüz gibi en az 20 liranız olması gerekiyor. Sıkıntı yok. Buraya mesela Papara ile para çekebilirsiniz veya IBAN banka hesabıyla para çekebilirsiniz. 20 liranız olduğunda buraya 20 yazdığınızda IBAN giriyorsunuz veya Papara giriyorsunuz. Bunlar ters kodlanmış herhalde ya da biz yanlış tıkladık. Tamam, tıklı olan beyaz gözüküyormuş. IBAN veya Papara girdiğinizde isim soy isim istiyorlar sadece. Sonra hemen gönderiyorlar. Şimdi peki ya bu ayarı nasıl yaparsınız? Şuradan ayarlar kısmına gelin. Bakın şimdi. Burada IC ayarlar var. Bunlara geçiyoruz. Şimdi OC ayarlar. Bakın burada oyun oynayarak para kazan seçeneği var. Bu sizde kapalı olacak. Bu seçeneği açtığınızda, ben de açık, hiç kapatmıyorum o yüzden. Bu seçeneği açtığınızda meslek yapmaya başladığınızda para kazanmaya başlayacaksınız. Şimdi bu ekranımızı kapattığımızda burada dediğim gibi balıkçılığı otomatik atabilirsiniz. Bir şeyler yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Bakalım. Şimdi buraya gelip balık tut yazıyorsunuz. Balık tut yazdığınızda 20 saniye sürüyor. Hızlıdan geçelim şu 20 saniye.
Gördüğünüz gibi balığımız geldi ve 0.01 kuruş paramız gelmiş oldu. Peki ya bu parayla ne yapabiliriz diyenleriniz vardır. Bu para sıkıntınız yok. Burada sürekli otomatik attığınızda saatlik para kazanmış olacaksınız. Bu iş durmadan tutacağı için oyun içerisinde para kazanacaksınız. Oyun içerisindeki parayı da normal gerçek paraya dönüştürebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Şimdi bu oyun içerisindeki parayı nasıl çeviririz derseniz orası biraz uzun iş. Orayı nasıl çevireceksiniz biliyor musunuz? Şimdi şeye giriyorsunuz. Discord'dan bu sunucunun Discord'una giriyorsunuz. Discord'dan para alan birisini arıyorsunuz. Bakın sunucunun marketini göstereyim. Gördüğünüz gibi markette para çevirme kısmı var. 1 lira 2000 lira ediyormuş burada. Yani burada sunucunun kendinden çevirirseniz gerçek 1 TL'niz 2000 TL ediyor. Siz bunu ne yapacaksınız? 5000 liranızı 1 TL'den satacaksınız. Mesela siz burada sürekli meslek yaptıkça paranız birikecek. Şurayı kapattım. Ben burada sürekli meslek yaptıkça gördüğünüz gibi balık geliyor. Peki bana bu oyna kazandan da para geliyor. Oyna kazandan gelen paraları direkt çekebiliyorsunuz ama bu balıklar sizlere oyun içerisinde IC para verecek. IC para verdiğinde ise siz bu IC paraları dönüştürmeniz gerekecek. Balıkları bakın. Balıklarımızı satalım. Balıklarımızı sattığımızda 164 TL kazandırdık. Yani balıklardan az kazanacaksınız. Buradan da kazanacaksınız. Hem oradan hem oradan kazanmış olacaksınız. Bu arada bunları dönüştürmeniz için, dolandırmadan dönüştürmeniz için güzel bir yol bulmanız lazım. İşte Discord'dan birilerini bulmanız lazım. Sürekli satış yaptığınız kişilere yaparsınız satışları. Çevirirsiniz. Bunların hepsini yaparsak saatlik buraya otomatik bıraktığımızda saatlik 2 TL civarı bir para kazandırıyor bizlere. Yani az bir para kazandırıyor ama sürekli açık bırakacağınız bir makinanız var ise buraya bot olarak hesap koyabilirsiniz mesela. Ben mesela buraya 5 tane hesap bot bırakırsam, düşünün 5 tane hesap bot bıraktım buraya. Hepsi yapınca ne olacak? Benim kazancım artacak. Değil mi? Yani eğer 5 tane bot bırakırsınız veya birden fazla, bir de olur ama birden fazla bot bırakırsanız saatte 10 TL mesela 5 botta 10 TL kazanmış oluruz.
Ama bir botumuza göre hesaplarsak, yani bir tane AFK otomatik yapan bir hesabımıza göre hesaplarsak buradan saatte 2 TL kazanabiliriz. Bu da günlük olarak 24 liraya gelir. Eğer ki benim dediğim gibi 5 bot bırakırsanız günlük 120 lira para kazanmış olursunuz sunucudan. Yani cebinize güzel bir para girmiş olur. İşinizi görecek bir para girmiş olur. Sürekli bot olduğu için bu sürekli hiç durmadan sınırsız para gelmiş olacak sizlere. Sürekli ödemelerini yapıyor burası. Onlara da bakabilirsiniz. Bu arada sunucunun ismi Janti Roleplay. Dediğim gibi buraya girip sunucudan para kazanabilirsiniz. İnceledim ve doğruymuş. Beğendiyseniz de like atmayı, abone olmayı unutmayınız ki daha fazla para kazanma içeriğimiz gelsin.